Markamıza gelen en çok sorulan sorulardan biri de kokuları müşterilere neden cam hunide koklatıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Güzel bir soru. Cam hunide niye koklatıyoruz? Bunun e, birinci sebebi şu arkadaşlar. Mağazaya gelen müşteriler e, birkaç koku kokladıktan sonra, ki bu Türkiye ortalamasında üç maksimum beş koku kokladıktan sonra burun fıtratını yitiriyor ve koku alamıyor. Doğal olarak doğru kokuyu da seçememiş oluyor. Bu sayede biz huniye sıktığımızda huniden bir kişi yaklaşık ortalamada on ile on beş arası kokuyu çok rahat şekilde test edebiliyor. Kokluyor, test ediyor, bakıyor. Baktıktan sonra beğendiği üç kokuyu bu sefer tenine sıkıyoruz. O zaman teninde test ediyoruz ve doğru karar vermiş bir parfüm alabiliyor. Bu birinci sebep. İkincisi ise şimdi biz muadil kokular sattığımız için muadil kokularda geçişler üst nota, orta nota, dip nota çok hızlı şekilde oluyor. Doğal bunda dip notayı son haline, alkolün uçmuş, üst orta notanın geçmiş, finalde kalacak koku. Yani müşteri bileğine sıkıyor, ürünü alıyor gidiyor, daha sonra dip notaya gelince kokuyu beğenmiyor, hata etmiş oluyor veya tam tersi olabiliyor. Ama burada dip notayı alıyor ve doğru bir şekilde kokuyu, hangi koku olduğunu, hangi notaların içinde olduğunu, dip notada ne kokacağını çok rahat şekilde alabiliyor. Ve bu sefer tenine sıkıyoruz, teninde uyum sağladım. Eğer teninde de kokuyu beğenirse çok rahat şekilde alıyor. Öbür türlü olduğunda ilk kokuda bazen hatta mağazaya girer girmez burnu kapanıyor müşterinin. Koku alamıyorum diyor. Doğal olarak huni şeklinde çok rahat şekilde koku alıyor. Bu hem müşteriye bir hizmet, rahat koku seçmesi için bir seçenek. Bol bol koku koklamaya faydası var. Bundan dolayı cam hunide koklatıyoruz arkadaşlar.